Türk Toraks Derneği adına herkese merhaba. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı son verilere göre tüm dünyada Covid on dokuz toplam vaka sayısı beş yüz otuz altı milyona, haftalık vaka sayısı üç milyonu aşmış, ölüm sayısı ise sekiz bin civarında seyretmektedir. Özellikle Güneydoğu Asya'da vaka sayılarında yüzde kırk altılık bir artış gözlenirken aynı oran Doğu Akdeniz'de yüzde kırk beş, Avrupa'da ise yüzde altıdır. Avrupa ülkelerinin otuz birinde son haftada yüzde yirmiden daha yüksek oranda vaka artışları vardır. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Almanya, Brezilya en çok vaka artışı görülen ülkelerdir. Almanya'da yüzde onluk, Fransa'da ise yüzde otuz üçlük bir artış varken Fransa'da yoğun bakıma yatış oranları yüzde on yediye yükselmiştir. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Brezilya, Rusya ve İtalya'da ölümler artmaktadır. Omikron'un alt varyantları olan B A dört ve B A beş şimdiye kadar oluşan varyantlardan daha hızlı yayılma gücündedir. Dünya Sağlık Örgütü Nisan ayında yaptığı bildirimde bu varyantların yakından izlendiğini açıklamıştır. Vaka sayısının azalmasının tehlikenin geçtiği anlamına gelmediğini belirtmiş, bu iki varyantın akciğerler üzerinde etkili olduğu uyarısında bulunmuştur. Benzer şekilde Avrupa Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi geçen hafta B A dört ve B A beş varyantlarının baskın hale geleceği ve vakalarda bir artışa yol açacağı konusunda uyarılar yapmıştır. Son dört hafta içinde altmış iki ülkede varyantların dağılımı şöyledir. altmış iki ülkede B A beş yüzde yirmi beş, elli sekiz ülkede B A dört yüzde dokuz, altmış dokuz ülkede B A iki on iki bir yüzde on yedi oranında görülmüştür. Avrupa'da görülen vaka artışları ülkemize de yansımaya başlamıştır. Son dört haftada Avrupa'da olgu sayılarının artışı, uluslararası hareketliliğin test ve maske tedbirsiz koşullarda sürmesi nedeniyle şu anda nerede olduğumuzu da dış ülkelerde oluşan ciddi olgu sayısının bize nasıl yansımakta olduğunu da bilmiyoruz. Öte yandan dünyada zengin ülkelerdeki aşılanma oranları yoksul ülkelerden hala sekiz kat fazladır. B A dört ve beşin aşıdan daha çok kaçtığı bilinmektedir. Bu nedenle risk gruplarında rapel doz ve omikron varyant aşısı önemli hale gelmiştir. Şu anda ülkemizde de kliniklerde Covid on dokuz vakalarında hareketlilik gözlenmektedir. Dünya ülkeleri önlemleri tekrar gözden geçirmeye başlamışken biz de pandemi bitmiş gibi davranamayız.
yirmi iki Nisan iki bin yirmi ikide toplu taşımada maske zorunluluğu, beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihi itibariyle ameliyat, girişim yapılacak hastalarda işlem öncesi P C R zorunluluğu kaldırılmıştır. Sadece semptomlu kişilere P C R testi yapılmakta ve pozitif sonuç veren kişilerde izolasyon uygulanmaktadır. Öte yandan yapılan hızlı antijen testleri kayda geçmediği için gerçek rakamları bilemiyoruz. Hangi varyanta bağlı vakalar artmaya başladı? Ayrıca test sayılarını da bilmiyoruz. Toplumda risk algısı azalmıştır. Düğünler, bayramlar, kutlamalar gibi salgını yayabilecek etkinlikler kısıtlamasız devam etmektedir. Önümüzde tatil ve bayram vardır. Sonbahar aylarında yeni bir pikle karşılaşmamak için önlemlerimizi yeniden gözden geçirmeliyiz. Öneriyoruz. Test sayısı da dahil olmak üzere pandemi verileri epidemiyolojik analiz yapmaya izin verecek biçimde günlük olarak kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Sağlık Bakanlığı, Covid on dokuz Bilimsel Danışma Kurulu'nu toplantıya çağırmalıdır. Toplu ulaşım başta olmak üzere kapalı mekanlarda N doksan beş maske kullanımının zorunlu hale getirilmesi gerekmektedir. Kamu ve özel tüm sağlık kurumlarında yakınmadan bağımsız olarak herkese haftada bir kez olmak üzere isteğe bağlı hızlı test ve veya P C R inceleme hakkı tanınmalıdır. Üst solunum yolu yakınması olan kişiler hızlı test ve veya P C R testine yönlendirilmeli, günlük yapılan test sayısı hızla yükseltilmelidir. Test pozitifliği oranlarının açıklanması ve yapılan test sayısının da açıklanması gerektiğini düşünüyoruz. Günlük P C R test sayısının en az yüzde üçüne genomik analiz yapılarak varyant izlemi de yapılmalıdır. Ameliyat ya da girişimsel işlemler öncesi hastalara P C R testi yapılmalıdır. Covid on dokuz tanısı alan kişiler özlük hak kaybına uğramadan on gün süreyle izole edilmeli, idari izinli sayılmalıdır. Aşı konusunda var olan ulusal verilerin analiz edilerek aşı koruma oranına göre riskli gruplardan başlamak üzere hatırlatma doz aşı planlaması yapılmalıdır. beş on iki yaş arası çocuklar aşılama programına dahil edilmeli, okullar açılıncaya kadar bağışıklık yanıtın sağlanması için hızla aşılanmalıdır. Omikron varyant aşısının temin edilmesi konusunda Pfizer, BioNTech ve Moderna şirketleriyle temasa geçilmeli ve aşı tedarik planı yapılmalıdır. Covid on dokuz pandemisinin geldiği aşama konusunda Sağlık Bakanlığı tarafından topluma bilgilendirme yapılmalıdır.
Pandeminin izlenmesi ve gerekli planlamaların görüşülmesi için ilgili uzmanlık dernekleri ve meslek örgütleriyle de işbirliği yapılmalıdır. İzlemin etkili bir şekilde yapılmaması, geleceğe dair oluşacak riskleri tanımlamamızı ve alınacak önlemlerin belirlenmesini güçleştirebilir. Saygı ve sevgilerimizle.